Hepinize merhaba arkadaşlar. Benim bugün sizlerle beraber Alaçatı Ilıcalar mı tam bilmiyorum ama bir tane koy var. Martı Koyu diye. Buraya gelirseniz mutlaka gelin derim. Burası şu şekilde bir yer. Şimdi buraya böyle şu dağlara falan filan öyle yürüyeceğiz. Böyle bir yer. Evet, burada bizim araba var. Burada bayağı güzel manzaralar var. Gelirseniz mutlaka çekin buraları. İşte o karşıdaki yerlere falan filan gideceğiz. Yürüyerek. Burada çok güzel manzaralar var ama gelmesi biraz zahmetli. Yani çok da zahmetli değil ama şöyle uzun uzun yolları var. Anam, yerim seni. <laughs> Burada da bir tane minnoş köpeğimiz var. Evet, buralar böyle. Buraları daha sonraki geldiğimde suyun altında videolar falan filan da çekeceğiz. Ve plajı falan da o zaman tanıtacağım. Şimdilik şu dağa falan gideceğiz. Burada süper manzaralar var. Evet, şimdi biraz güneş var. İzin falan aldım. Şimdi öyle bir yürüyeceğiz. Ve şimdi bayağı bir geldim, orada insanlar vardı, o yüzden çekemedim. Böyle buraya doğru giden bir yol var. Buralarda böyle dağlık, şeylikler falan filan. Böyle mesela örümcek falan görürsem onların makro çekimini falan çekerim. Burada bayağı güzel bir manzaralar var. Burada böyle mor çiçekler falan filan var. Yani mesela annem babam ta şurada. Tam görünmüyor ama orada. Oradalar. Burada güzel manzaralar var, tekneler falan. Biz aslında o karşıda bir yerlere gidecektik. Ama işte sonra orası dalgalı olunca buraya geldik. Biraz rüzgar çıktı şu an. Buralar da şöyle bir şuraya bakalım. Burası biraz sakat bir yer. Pek gitmeyeceğim ama böyle yakınlaştırarak göstereyim. Kamerada pek yansımasa da çok güzel görünüyor. Ve özellikle şuradaki taş süper duruyor orası. Öylece gidiyor. Ama burada süper bir manzara var.
Devam. Bir şey fark ettim. Kamerayı çok hızlı çeviriyormuşum. O yüzden pardon. Şöyle yavaş yavaş. Geldiğimiz yol bayağı var. Böyle biz buraya aslında bir keresinde arabayla gelmiştik ama sonra geri döndük. Şimdi gidebildiğim kadar gideceğim. Burada makro çekimde birkaç bir şey çektim. Şu çiçeği ve orada bir tane kozalak vardı. Onları çektim. Mangal falan yapıyorlar. Böyle burada çıkıntıları falan göstermemi istiyorsanız like atmayı kesinlikle unutmayın. 2 saniyenizi bile almaz. Ve abone değilseniz de abone olun. Bunu unutmayın. Bu videoya güzel bir like gelirse şey yapabilirim. Su şeyi alırım. Su kılıfı. Suyun altındaki balıkları falan da çekerim. Burada süper bir manzara var. Kamerada çok görünmese de burada süper bir manzara var. Evet, devam ediyoruz. Birkaç fotoğraf çektim. Şu kayaların güzelliğine bakın. Çok güzel duruyorlar. Ya buradaki manzara kameraya pek yansımasa da burada süper bir manzara var. Şurada araba olmasaydı yolda güzel görünecekti. Burada yine şeyler falan. Evet, böyle şimdilik. Evet, şu an bayağı uzaklaştık. Cırcır böcekleri. Bakın şurada şöyle dışarı çıkmış bir kaya var. Burada da var. Hep ileride falan böyle yalnız kalmak isteyenler falan hep şey yapmış. Arabasıyla gelmişler. Sanırım burada bir yerde cırcır böceği var. Şu an burada çok güzel bir görüntü var. Şurada bir araba var. Ve burada süper bir yer var. Şöyle göstereyim. Süper bir manzara. O tarafta çekelim.
Devam. Şu anda başladığımız yerden bayağı uzaklaştık. Bu yolları falan sonra çekeceğim. Ya nasıl desem, bizim araba şurada. Ta oradaki şey. Şöyle parmağımın ucundaki bizim araba. Bayağı uzaklaştık. Artık geri dönüyoruz. Oralara da gitmemi istiyorsanız ve suyun altına dalıp balıkları da incelememi istiyorsanız like atın. Ve abone değilseniz de abone olun. Ya da şunun gibi videolar gelsin demek için de yorum bırakabilirsiniz. Ve bildirimleri de açın videolardan haberdar olmak için. O yolun devamını, o ara yolları falan filan sonra. Ve böyle suyun altındaki şeyleri de su kılıfı alıp yapmamı istiyorsanız like atın. Şimdi geri dönüyoruz. Evet, geldiğimiz yere geri dönüyoruz. Ama buranın suyun altı falan süper şeyler var. Taşların şekli falan süper. Şurada inanılmaz bir manzara var. Kameraya pek çıkmasa da orada inanılmaz bir manzara var. Birkaç fotoğraf falan çektim. Evet, gidiyoruz. Babalar falan ta oradalar. Bayağı uzaklaşmışız. Orada mor çiçekleri falan geldik. Evet, rüzgardan sesim pek gelmiyorsa onu da yapabilecek pek bir şeyim yok. Şu an bir rüzgar çıktı. Süper. Evet, uzaktan bayağı güzel bir tekne geçiyor. Şimdi dalgalar falan gelecek. Of, süper. Şu dağın arkasına gidiyor. Şimdi geldik arabaların oraya. Bakın ta nereye gittiğimizi göstereceğim şimdi.
Buradan bu şekilde geliyoruz. Ta şuralara gittik. Şurada böyle bir şey var ya. Onun beyaz bir şey. Adam sanırım. Onun daha ilerisine gittik. Bitiriyoruz. Bu videonun devamını gelmesini istiyorsanız aşağıdan like atıp abone olmayı da unutmayın. Ve bunun gibi videolar gelsin istiyorsanız aşağıdan yorumda bırakabilirsiniz. Ve videolardan haberdar olmak için de aşağıdaki zil simgesine tıklayabilirsiniz. Evet, benden bu kadar. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum ve bay bay.